Ekoloji ve kent ekolojisi üzerine insanların doğaya duymadıkları saygıyı anlatmak ve buna sitem etmek için bu performansı yapıyorum. Bu denli zarif ekolojimizin kıymetini bilmek yerine zavallı insanoğlu doğaya her türlü zararı vermeye körü körüne bağlanmış durumda. Çalışmamın amacı farkındalık oluşturup insanlara bu bilinci aşılamak. Bahsettiğim gibi insanların kıymetini bilmediği ekolojimize farkındalık kazandırmak. Doğayı fütursuzca kirletip dünyaya yapımdan çok yıkım verdiğimizin farkına varmadan e, yaşadığımızı göstermek için bugün buradayım. Bugün burada sizlerle fidan ekeceğiz. E, son olaylardan da bahsetmek istiyorum. Mersin'de olan don olayından bahsedeceğim. E, bildiğiniz gibi Mersin'deki don olayı yaşandı. Doğal afet biliyorum fakat e, bu sene Mersin'de yüzde sıfır oranında şeftali ve kayısı hasadı yapılacağı açıklandı. Ya mesela biz de öğrenciler olarak ve e, ileride bir sanatçı olacağımızı düşünerekten bunun buna kayıtsız kalmamamız gerektiğini düşünüyorum. E, gelecek nesillere bir şeyler aktarmamız gerekiyor. Elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor ve ben e, ömrümüzde bir tane bile ağaç ekmeden ölmek istemiyorum. E, bunu da size aktarmak istiyorum. Umarım siz de bir gün ağaç ekersiniz. O yüzden bugün şeftali ağacı ekecektim. Şeftali boyumdan büyüktü, taşıyamam diye alamadım. Bugün nar getirdim. Nar ekeceğim. Ee, siz de şeftali ve kayısı ekerseniz ömrünüzde bir tane ağaç olarak çok güzel olur. Şimdi bunu ekeceğim.